Enkaz altından kurtarılması için çalışma sürüyor ama e, şu anda bizim Mahmut Özgün'ün size görüntülediği noktada bir yetişkinin artık dakikalar içerisinde e, sağ salim dışarıya çıkartılması için verilen bir mücadele var. E, biraz önce söyledik, aslında bu çalışmalar hiç de kolay yürütülmüyor. E, ekipler yeri geliyor elleriyle kazıyorlar enkazı. E, iş makinalarını kullandıkları yerler var. E, hiltileri kullanabildikleri yerler var. E, yeter ki içeriye girebilmek, o noktalara ulaşabilmek, bir koridor oluşturabilmek, bir tünel kazabilmek için verilen mücadele. İçeriden şimdi içeriden seslendiler, su, su istediler. Bu içeride çalışma yapan ekiplerin de son derece zor koşullarda bulunduğunu söylemekte fayda var. Artık nefes alması bile güç noktalara erişiyorlar.
Ekranlarınıza yansıyan görüntüyü görüyorsunuz.
O noktalarda
Saatlerdir Barış Kaya e, sen birazcık soluklanırken içeriden çıkan, içeriden çıkan bir arama kurtarma ekibi ya da bir gönüllü onun baretini çıkartmasıyla nasıl bir orada dumanın tüttüğünü görüyorsunuz sizler de. Kanter içinde çalışırken birden eksi beş dereceye çıktığında işte böyle bir tablo oluştu. Ve şimdi de oradaki ekibe nereden nasıl girilebilir, oradaki eğimleri, oradaki kolonları bir plan yapılıyor. Buradan bir kişiyi az sonra çıkartacağız. Saatler yedi otuz sekizi gösterirken yüzüncü saatin içinde bizler bu görüntü sembol bir görüntü. Lütfen ekranlarınızda kalsın. Lütfen görün. Arama kurtarma ekiplerinin nasıl canla başla mücadele ettiğini, orada nasıl bir planlama yaptığını, nasıl terlediklerini ama nasıl da bunu umursamadıklarını, nasıl bir hayatı yeniden hayatla buluşturmaya çalıştıklarını lütfen görün.
Öyle bir dayanma gücü, enkaz altında öyle bir direnç var ki bir yandan artık yüz on ikinci saat ve inanılmaz kurtarma öyküleri karşımızda.
bir koridor oluşturabilmek, bir tünel kazabilmek için verilen mücadele, su istediler. İçeriden çıkan bir arama kurtarma ekibinin yüzünden başından çıkan buharları görüntüledi Mahmut Özgün. İçerideki hava sıkıntısı, havasızlık gerçekten ciddi bir problem. Biraz önce de içeriden çıkan kişinin ekiplere bir tavsiyesi oldu, bir uyarısı oldu. Lütfen dedi, alanı geniş tutalım. İçerideki havasızlıktan bahsetti. Nefes alamak, almakta zorlandıklarından bahsetti.
Bir yanda enkaz altında yaşam mücadelesi, Diğer yandaysa ekiplerin kurtarma savaşı. Hatay'da otuz beş yaşındaki inşaat mühendisi Hikmet Yiğitbaş'ı çıkarmak için saatler süren mücadelenin kanıtı, kurtarma ekibinin başından çıkan bu buhar. Fox Haber canlı yayınında havasız, nefes almakta bile zorlandıkları enkazın altından işte böyle çıktı kurtarma ekibi. yüzüncü saatten sonra da umutlar tükenmedi. Kurtarma ekipleri zor şartlarda var güçleriyle mücadeleye devam ediyor.
Ekiplerin çalıştığı noktanın ilerisinde e, belki de beş altı metre, belki de on metreye yakın bir alanda bir tünel açtı ekipler. O tünelden e, yaralıyı kurtaracaklar. yüz saat yüz diye bağırıyor. yüz saat yüz sonra. Gerçekten de inanılmaz. yüz saat yüz dedi ekip başı. Açılan koridordan bir serum bağlandığını görüyorum. Gerçekten mucize. İçeriden seslendiler. Su, su istediler. Bu içeride çalışma yapan ekiplerin de son derece zor koşullarda bulunduğunu söylemekte fayda var.